Bugün Topaz'a wish atıyoruz ve şu an pitim 70 falan. Hemen bakalım. 20, 25, 30, 35, 40, 40, 45, 45, 50, 55, 55, 56, 57, 58. Arkadaşlar 58 pitideyiz. 38'de wish'imiz var. 68. Gelmedi. Gelmedi ama Honkai Star Rail'da çok fazla wish atmadığımız için skiplemek istemiyorum arkadaşlar ya. 68 şu an ama gelmedi yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Devam. Devam. Bundan sonra silah da atacağım bu arada. 50-50'yi bir kazanalım da silah da atalım yani. Hani 4 yıldızını vermiş, ona bakalım. Dediğim gibi Honkai Star Rail'da çok fazla bir şey atmadığımız için. Aa, yeni karakter gelmiş. Gunai Fen. Ne karakter olduğu hakkında hiç fikrim yok bu arada bu karakterin. Neyse 68'di. 78 yapalım mı direkt? Direkt 78 yapmayalım. Teker teker atalım çünkü şey yapacağım. 69 bu. Gelmedi. 70. Silahı da atacağım için boşa gitmesin şimdi. Bir wish bile önemli yani. 71. Buralarda gelmez zaten ya. 72. Hadi artık. 73. Bunda da aynı mı acaba? 76'da falan mı geliyor? Oo, bu ne lan? Bu karakterin silahı. Peki. 74 mü? 75 mi şu an? 75 herhalde. Ne gelmedi? 76. Geldi. Şu an gelmiş olması lazım. E gelmedi. Ben mi göremiyorum? Allah Allah. 77. Hadi. Allah Allah. Oğlum. 78. Bu kim ya? 79. Oğlum versene artık tüm bir şey 80. 80 artık hadi. Allah. 90'a gidiyoruz ama 81. Yok, silah milah almıyoruz o zaman biz. Anladım. Aa geldi. Sonunda geldi. Sonunda geldi. Bakalım. 50-50'yi de kaybedersek yani Bronya çıkarsa şu an kafasına vuracağım bir tane. Oha ya. Gerçek mi bu şu an? Ya dalga geçiyorsun. Oğlum bir kere mi 50-50? Hiç kazanamadım bu arada şimdiye kadar. Hiç kazanamadım ben.
Ya dalga mı geçiyorsun abi, dalga mı geçiyorsun? Ver lan bana karakterimi. Ya versene. Ver. 12. Ya 13.
天領奉行で最も多くの事件を迅速に解決する探偵さ。
Ya atmayın şu Heizou'yu. Şu an acılar içindeyim. 14. 15. 16. Ya şimdi bir şey diyeceğim. 3 tane daha var, dur. 3 tane daha var. 17.
Her akşam vodka, rakı ve şarap.
18. Sonuncu.
天領奉行
Oğlum sonuncuyu attım. Niye Heizou atıyorsun? Gelmedi zaten.
迅速に解決する探偵さ。
Bu ne? Mutual
浮気調査にペット探し。
Mutual demise. E ne olacak şimdi? <laughs> Gitti mi hocam? Bitti yani, bu kadar. Artık yok. Ne oldu şimdi?
Kuru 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 kuru.
Standart mı atacağız şimdi?
Kuru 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 kuru.
Ya sus! Standart mı atacağız şimdi? Ne yani? Standarttan da Bronya vermen yok mu peki? Hadi ver bir tane daha Bronya ver hadi. Hadi E2 Bronya. Hadi. Ne işe yarıyor bu Bronya'nın E1 bu arada? Allah'ım ya Rabbim ya. Of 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 of. When using skill, there is %50 fixed chance of recovering one skill point. This effect has one turn cooldown. Ya of.
E1 Bronya Topaz'dan iyi BTW.
BTW. Ya abi ben kullanmam. E1 Clara'm da var benim. Abi oyuna yeni başladım. Benim niye E1? Ya gerçekten ama. Ya oha ama ya. Yeter, gerçek oyuna geçeceğim ben artık. Bu oyun oyun değil. Bak bak. Görüyor musun? Efsane bir şey bu. Bak bak. Mallar yanınıza geliyor. Bak bak. Geliyor bunlar. Bak bak. Salak gibi ölüyorlar. Görüyor musunuz mu? Bak hiçbir şey yapmıyorum. Vurmuyorum. Bak salak gibi ölüyorlar arkanızdan gelirken. Aşı bunun skill'i çok iyi. En sevdiğim bu benim.